Ha, bu otomatik bağlanıyor. Tether otomatik.
Otomatik bağlanıyor abi.
Ha tamam.
O beyaz boncuklardan topladığınızda da tether'lar gelecek. Bakın şu an <laughs> birisi indi tether'ımızın üstüne. Kim bu inan bilmiyorum ama.
Baba ben geldim.
Bakalım kim?
Baba.
Mert Günhan geldi.
Ben
Şunu bir göstereyim.
Oksijenimiz nerede gözüküyor?
Allah aşkına herkes bir iki saniye buraya gelsin arkadaşlar.
topladım biraz.
Bir benim yanıma bir toplanın. Oyundaki en kritik malzemeyi göstermek istiyorum size. Bir kurban olayım gelin. Herkes bana baksın. Dostlar şu elimde görmüş olduğunuz <laughs> malın ismi Tether.
Teter.
Bakıyor musunuz?
Ne bu?
Tether bu abi.
O!
Bu zincir.
Hmm.
Teter, Teterhan.
Bunu Bunu ha bundan üretiyorsunuz.
<chuckles>
Bakın şu ikisine yan yana bakın. Tether de şu işe yarıyor. Sırtınıza koyuyorsunuz. Başladığınız kamptan uzaklaşmaya. Abo hortum koptu. Basıyorsun T'ye. Biraz geriye sürüklüyorsun. Mesafeyi uzattın. Yürüyorsun. Bitti. Tak T. Bittin. Koya koya gidiyorsun. Burada şu önemli. Birbirimizin hortumunu kesmeyelim. Tether bağlarını sürekli sıkı tutalım. Aile bağları gibi düşünün. Gezegende birbirimize değil de sürekli base'in oksijenine bağlanarak gideceğiz abi.
Sizinkine birbirimize bağlanabiliyor muyuz?
Öyle düşün. Bak şuraya kadar yürüme mesafesi açtık böyle ata ata.
Ha.
Benim tavsiyem sırtınıza birer beyaz compound koyarak hepiniz küçük küçük teterlerinizi üretin.
Anladım.
Tetersiz yaşayamaz ölürüz biz hepimiz. Çalgıcı gibiyiz öyle düşünün.
Ya bu etrafımıza dönmemiz böyle geri zekalıca mı sadece? Yöne mi basınca mı ya? Mouse'da yön değiştiremiyor muyum?
Değiştiriyorsun.
Ee, alışırsın ya.
Sağ tuşa basılı tut kanka. Değişiyor.
Ha tamam oldu. Ha okey eyvallah. Oh be. Tether'i nereden topluyoruz?
Zeminde böyle beyaz beyaz büyük boncuk baloncuk gibi bir element göreceksin. E'ye basıp süpürgeyle emiyorsun onları.
Hmm.
Bak şurada var.
Ha gördüm.
Bunları emiyorsun. Bunlar sırtında küçük küçük birikmeye başlıyor.
Yediğim elim.
Bir süre sonra bir tam bir küp haline geliyorlar. Sırtında üretebiliyorsun teteri bu arada. Q'ya basıp aşağıdaki menüden değiştirerek en basic ama en kritik itemlar hep sırtta üretiliyor. Aklınızda olsun.
Hmm.
Minecraft gibi.
Bak mesela buraya kadar hortum çekmedik. Burada hepimizin nefesi bitecek biraz sonra, dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar biz sizden bir şey rica edeceğim. Base'in içerisinde inşaat yapma işini delege edelim. Ya Arya alsın ya ben. Şimdi ben base'deyim, ben başlıyorum. Herkes her yere kafasına göre bir şeyler kurunca base boka dönüyor. Çoğumuz
Tabii
Tamam tamam.
mal toplayalım, bir kısmımız inşaat yapalım.
tabii.
Birimiz de research'cü başı olacak.
Ben öğlene kadar mal toplarım zaten. Öğlene kadar.
Benim bildiğim Arya bir süre sonra research'cü başı olur zaten.
Öyle.
Sunucu bilgilerini yazmışsınız.
Bu arada maşallah ha, bol bol bir yere geldik yani.
Hmm.
Belki şey olmuştur. Dedicated server'a beş dolar verdim ya. Hani beş dolar verince adam şey demiştir.
Tamam.
Oo abi sen buyur. Hani sen önden geç abi.
Al abi al, al abi al sen seversin bunu deyip. <chuckles> Arada.
Ha.
Bu malzemeleri nereye bırakıyoruz?
Buyurun.
Tükürün arkadaşlar yere. Ben onları organize edeceğim hepsini.
Nasıl tükürüyoruz?
Q'ya bas, sırtından sürükle yere tükür.
Şöyle bir
Bak Arya,
Ha.
Aynen.
Arya, Arya kaka yapar gibi pat pat bırakıyor.
Yes.
<laughs> Sen de öyle abi.
Ben bir tane daha istiyorum.
<laughs> Hastaneye sıçan adam gibi bırakıyorum ben de.
<laughs> Bak sen kozalak kozalak bıraktın, daha da fenası.
Beyze sıçan adam.
Hiç de compound yok ha.
Aa, enerjimiz bitiyor lan. Ya var her yerde, git bulursun.
Base'te kimse getirmemiş compound. Biraz compound toplayak.
Te- Tether'i neyle yapıyorduk ya? Bu beyazlarla mı?
Ko- İşte compound beyazla, beyaz compoundla yapıyorsun.
Grafitle mi yapıyorduk?
Aa.
Organikler bir sike yarıyor mu ya?
Organik
Ee, abi şöyle sırtında şey yapabiliyorsun, jeneratör. O jeneratörde organik compound yakıyorsun.
Ha.
Bu da
Ya pilin bittiği
Ha tamam.
şeyde ya uzakta bir yerde enerji gerekti, yer altında lamban bitti, arabada gidiyorsun arabaya kömür lazım, anladın mı?
Ha.
Öyle yerlerde bir anda böyle diyorsun ki oh Allah'ım iyi ki organiği yarattın ya Rabbim oluyorsun bir anda.
Anladım. Tamam.
Ee, biz bir süre base'de organik yakacağız ama gönül ister ki hızlıca rüzgar ve şey enerjisine geçelim. İşte bu mühendis kardeşiniz de enerji üzerine bitirme tezi yapmış olan onu, onu uğraşacak işte.
Ben bir tane
Helal.
<chuckles>
Her ne kadar feminist karılar bizleri eleştirse de işte bizim böyle faydalarımız var.
Top G. Top G konuştu.
Mühendis bomboş iş ya, yemin ederim.
Bu ne? Elime, elime verdiler lan bunu.
Ayda.
Ekşi Sözlük'te beş entry girildi Zuhal az önce.
Evet evet.
Evet.
Arkadaşlar Zuhal şaka yapmaktadır. Zuhal normalde kendi yanında da sürekli mühendis güzellemesi yapmaktadır.
Hatta ben Zuhal'in şeyini hatırlıyorum. Sevgi anlaşmak değildir, mühendis de sevilir diye.
Neler neler.
Mühendis olsa insan insandır.
Abi dünya üzerindeki bütün ağır işlerde erkekler çalışıyor. Kadınlar çalışmıyor.
Tancan.
Çalışmasaydınız.
Abi, abi bir kere kadın çok iyi çene yapar.
Ben bir tane bile görmedim.
Erkeği ikna eder, anladın mı abi?
Tancan.
Kadın, kadın böyle bir şey abi. Kadına bakın ben size anlatayım.
Bunu kendine tak bak.
Bu adam gerçekleri tükürüyor abi. Şimdi otuz bir çekmeyi bırakıp bu gerçekleri tüküren adamın tükürüğüyle otuz bir çekeceğim.
Abi böyle bir şey getirdim ben.
Ama...
Doktor Penis.
Evet.
Arkadaşlar kendinizi kadınlara sevdireceksiniz diye erkekliğinizden feragat etmeyin. Beni dinleyin. Ben ne dediğimi biliyorum çünkü kelim.
Dalgam. <laughs>
<laughs> Dalgam.
Dalga.
Instagram'da bir tane video gördüm. Böyle ciddi ciddi yapmışlar. Arkada böyle Roma sembolleri, askerler falan bir şeyler. Epik müzik var böyle. E, bu beş adam dünyayı değiştirecek falan diye. Abi sonra sırayla şey geliyor. Andrew Tate. Andrew Tate diyor ki kadınlar erkekleri köleleştirmeye çalışıyor falan diyor. Daha sonra Trump geliyor böyle. Go big or go home falan diyor. Şey Elon Musk çıkıyor. Bir tane daha dalayarak vardı. Kimdi o ya? Jordan Peterson. Bir de o çıkıyor galiba.
Oo, Alvarado toplanmış.
Jordan Peterson.
Ay yaşa ya. Var ya var ya.
Favorim o bu arada. O okumuş çünkü.
Aynen.
<chuckles>
Greta yakalanmış Tancan, ne diyorsun? Stalin hoş geldin beşinci ayında.
Stalin geliyor sırada.
<chuckles>
<laughs>
Greta'yı yakalamışlar.
Bıyığını sıvazlıyor değil mi öyle?
Stalin sen ne diyorsun kardeşim?
<laughs> Stalin baba.
Vallahi yapmışlar.
Bıyığını sıvazlıyor.
Ya ama
Baba ne diyorsun? Lenin'i
Baba sen ne diyorsun?
Almanya'da bir haftadır ya baba bir haftadır maden protestosundaydı, orada yakalamışlar.
Lenin'i asmak çok olmadı mı baba? <laughs> Şovmen çıkmış. Ha, şovmen çıkmış abi.
İki kere mi üç kere mi ne almışlar? He?
Ne diyorsun? Şovmen çıkmış Greta.
Abi yok, o fake diye çıktıkları şey, orada araba bekliyorlar oğlum. Polis polis kızı dövmüyor diye fake demişler ya. Gerçekten bu komplocuların kafası çalışmıyor artık. Ben bir şey diyemiyorum ya.
Ben anlamam. İnternette gördüm, doğru olmalı.
Doğru. <laughs> İnternette gördüysen kesin doğrudur abi.
Biber getirdim ya size.
<laughs>
Yaşa be. Hadi geç mutfağa o zaman. Sen seversin.
<laughs> Hadi oradan.
Ben de size resim getirdim.
Zuhal Ana'yla uzay mutfağı.
Bak abi işte ben
Resim yapın.
Kozmik mutfak.
herkes güzel bölümü.
Bu teknolojidir ha mesela.
Şimdi öncelikle
Tabii tabii. Siz bana kaynak getirin. Verin yetkiyi, görün etkiyi. Ben buraya var ya Meksika duvarı çekeceğim.
Hı, tamam.
Daha dur.
Şimdi öncelikle kadın dediğin kadın gibi olmalı. Erkek dediğin erkek gibi.
Hayda.
Tabii.
Şimdi bizi başkalaştırmaya çalışıyorlar ama yemeyin bunları.
K-popçular bunu bozmaya çalışıyor. K-popçu erkekler kalçalarını kıvırmak suretiyle bizleri gay ediyor.
Hı.
Oha.
Her feministin rüyası kıllı bir erkektir.
Reis kaza kaza.
Ee, bunu niye alamıyorum?
<chuckles>
Beacon'larımız da geldi. Beacon'ları inşallah sizler base'e geldiğinizde size
Heh.
Burada bir bok yok.
anlatırız.
Ne oluyor be?
Oyunun en önemli parçalarından.
Çıkartayım mı seni?
Yok yok, tentiye düşürdüm yanlışlıkla ona. Ee, yap.
Aa elekt eş, enerji gitti lan. Ben madendeyim, öleceğim. Lanet olsun.
Yine benim yüzümden mi?
Ölme.
Evet evet
Yok.
Rhino lanet olsun.
bayağı gidiyor.
Aptal Rhino.
Are beacon at.
Koy koy Zuhal.
Tamam tamam dur hallediyorum. Hallediyorum tamam.
Ha üstüne mi taktın? Okey.
Elbisem yırtıldı. İçine elektrik giriyor.
Biraz sonra
Öleceğim.
Ha, tamam.
İnfilak
arabama tak.
Okey.
edeceğim.
Gerizekalı Rhino.
Gerizekalı Rhino, infilak edeceğim.
Yok mu şeyin?
Heh, oh be, az daha ölüyordum.
Ha yaptım. Okay.
Koydum ben koydum.
Ölmezsin ya hemen. Da hemen.
Günhan, Günhan değerimi bil, kurtardım seni.
Abi eyvallah, zaten bu bayanlardan beklemezdim beni kurtarmalarını yani.
Tam
Tabii ki de.
A- abim bak ben seni, ben geliyorum sana.
neredesin Günhan sen? Ne renk senin?
Abi, abi beni sev.
Abi beni sik.
Hayda.
Seni seviyorum.
Abi gene mi geldik oraya?
Abi.
<laughs>
Base can.
Hemen geliyoruz oraya da ya.
Bence orası naif bir yer ya. Okay yani.
Ya öyle diyorsunuz da sonra yorumlarda bana çemkiriyorlar. Geçen yayınımızda Limon Fener miydi neydi?
Günhan'ım.
Ben Fenerbahçe ile ilgili bir tezahürat yapmıştım ya ben geçen
Yine Günhan'ım. Ha.
Ha.
yayınımızda.
E sen yapmışsın oğlum, biz mi yaptık?
Ha.
Tamam oğlum, bir tane hayır şöyle oluyor bak.
<laughs>
Sonra ben şunlarla uğraşıyorum. Gelmiş bir tanesi önce şey yazmış. Can kardeşim seni severim.
Günhan neredesin?
Kolundan sakatlanmışsın.
Base'e geldim bro.
İnşallah tez zamanda düzelirsin dostum falan yazmış. Sonra belli ki biz yayın ilerisinde böbreğimi ye Fener şakası yapmışız.
Kapatmışız. <laughs>
Sinirlenmiş. Bu sefer de demiş ki ne Fener düşmanlıymış böyle.
Hı, gördüm seni.
Ne yaptı bu Fener size? Yeter artık, biz Fenerler olarak bu kadar konuşmuyoruz. Allah senin de dostlarının da belasını versin falan.
Niye Kadıköy'de son üç senede iki kere bastı Galatasaray'ımız?
<laughs>
Ne var kardeşim?
Oo.
<laughs>
Abi evet.
Ne oldu? Bunu mu kaldıramamış Fenerler? Hadi bak.
Ben
Sonra yayınlarda ben, sonra yorumlarda ben uğraşıyorum Fenerlerle.
Hayda.
ben Fenerli gel Tancan bro.
Vallahi abi ben, ben yirmi sene bekledim futboldan kopana kadar Kadıköy'de Fener'i yeneceğiz diye. Ben bıraktım. üç, üç senede iki kere çaktık.
Demek
Ben
İşte senin yüzündenmiş.
abi lanet sendeymiş.
Çaktık oldu bir anda. Ulan sen ne zamandır Galatasaraylısın?
<laughs>
Ben bile şok oldum şu anda ha.
ben Fenerli kardeşlerimi anlıyorum bu arada. Yaşadıkları iş değil. Ee, Mesut Mesut Özil'den sonra çok zor bir süreç yaşıyorlar.
Ekmeğinde evet.
Mesut. <laughs> Mesut.
Mesut.
O yüzden şey geri dönsün. Bir önceki başka neydi? Yıldırım, Aziz Yıldırım geri dönsün.
Taffarel.
Taffarel, Maradona, Pele geri dönün. <laughs> Size
Pele.
Pele, Pele geri dönsün.
Nadia Comaneci.
ihtiyacımız var.
Valla ben tribün, tribün geçmişimi anlattım.
<laughs>
Bilen biliyor kardeşim bizi. Bizi bilen bilir.
Vallahi ben
Turuncu kardeş
Ha, yok abi.
bilmiyordum hacı.
kimdi?
yirmi beş kere falan anlatmışımdır herhalde.
Ben Ekşi Sözlük'te okudum, sen site çocuğuymuşsun.
Tur,
Ben öyle okudum.
tur, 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 turuncu kardeş.
Tabii ben sitede eşofmanlı çocuğum.
Seni dövüp Netflix aboneliğini elinden alacaklarmış Tancan.
<laughs>
Ben de öyle okudum.
Evet.
Arkadaşlar şu madencilerden bir tanesi alsın traktörü, madenlere
Ne oluyor?
He.
götürsün. Orada size e, mobil oksijen kaynağı olarak görevini yerine getirsin.
Mağaraya sokarım arkadaşlar ben bunu, sorun yok.
Arya tam şey olmadım ya, böyle oyunlarda gidersin teknisyen vardır. Sana bunlarla.
Evet evet aynen.
Şundan da bir tane takacağım. Ama bana ilk önce yirmi iki tane compound getirmen lazım. O zaman arabanı güçlendiririm.
Ben böyle şunu da yanına veriyorum. Bak organik
<laughs> Bunu da, bu, bunu,
Bunu da veriyorum. Bunu bak başka yerde bulamazsın.
bunu da terleyince sırtına koyarsın.
Eyvallah.
<unintelligible> Ben şeyim böyle Houston gidebilirsin.
Ben ben gidiyorum.
Traktörün yanına bir yumruk atıp diyecek ki bas diyecek. Ya diyecek.
Biz buraya mı inmiştik ya?
Ben gidiyorum.
Houston, we have an idiot.
Hmm.
Böyle.
Yani bunu ben yapmadım şu anda.
Neyi?
Ha, patlattın değil mi arabayı? İnanılmaz ya.
Abi ben arabaya bin.
Ne yaptın lan?
Abi gel gelmeyin buraya.
<unintelligible>
Tamam.
Kimse görmedi.
<laughs> Gelmeyin buraya.
<laughs> Gelmeyin diyor.
Çok
Abi ne yaptın oğlum alır almaz traktörü lan?
<laughs>
şey gibi, bu
Ya yok oğlum.
O kız yarım saattir sana traktör üretiyor.
tuvalete sıçıp çıkan dayı gibi.
<laughs> Gelmeyin.
Ya
Oğlum çok pis
Yarım saat
marşa.
sıçtım, girmeyin tuvalete iki dakika falan
girmeyin abi.
Su, su
diyor.
İçeriye bir çocuk
akmıyor.
<laughs>
Su akmıyor.
bırak. Arkadaşlar kurban olayım. Bakın compound'umuz bitti. Rezinimiz bitti. Herkes havalı elementler getiriyor ama havalı, havalı elementler o kadar lazım değil. Demin Zuhal'e söyledim kızdı ama tekrar diyorum.
Ulan.
Bize şu an sarı ve beyaz lazım. <laughs> Bakın renk vererek söyledim yine de bitti. Yani vallahi base'den
Ben öldüm ya.
Duymadım da.
oksijeninizi keserim. Bak bu elimin altında bunları getireceksiniz.
Ne?
Size her compound getirdiğiniz kadar nefes vereceğim size burada.
Yalnız
Düt düt.
Ulan var ya öf şuna bak.
Düt düt.
Oha o ne oğlum?
Düt düt.
Amerika'nın
Buna yükleyebiliyor
Nasıl baba? Arabam?
Var yavaş kazılıyor ya.
muyum ben şimdi?
Abi aynen takabilirsin.
Nasıl takıyorum?
Abi üstündeki deliğe sokacaksın.
Ha tamam.
Allah aç gözlük yaptık arkadaşlar.
Hepsini sok.
Soktum
Aç
Hepsini sok sok.
kardeşim.
Tamam.
gözlükten öldük.
Yavaş sok lan dur.
Çok çok iyi yerleştiririm.
Hayda. Eee Jirox. <laughs> Yazıklar olsun.
<laughs>
Mert Günhan
Tebrikler.
başarılarınızın
eleştirdiği şeye dönüştü.
Müthiş yerleştirdiniz. Evet burada bir bok yok.
Siz ikiniz de şey gibi oldunuz biraz ha. Bu e, Karayip Korsanları'nda iki tane Laz denizci vardı.
Ne?
Habire bir yerlerde kaybolup başlarına bir iş geliyordu.
Ha.
Hatırladınız mı?
<laughs>
Uşağım burada ne arıyoruz? Valla compound arıyoruz. Peki.
Abi. Allah! Tancan!
Heh. Ne oldu?
Şuraya bak. Ah, dikkat et, dikkat et. Bak bak bak. Uçurum var lan.
La la la, la oğlum uçurum geliyor üstünüze.
Nerede oğlum? Ha, oha.
<laughs> Lan. Vallahi Allah'ına
La oraya inme.
La oğlum uçurum
Abi.
kavuşursun ha.
geliyor kırma.
gerçekten ikisi orada ayrı bir macera yaşıyorlar ya.
Tabi tabi onu diyorum ya.
Çok önemli şeyler peşindeyiz burada.
Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız?
Ben düştüm.
Tancan. Oy.
Düştüm abi. Yükseltme komponentim var, dur.
Komponent var, rezin varmış bir sürü.
Yükseliyor. Yükselt. Kaldır kaldır. Bana doğru kaldır.
Çok kötü yaptım.
Bana doğru kaldır. Abi kötü kaldır.
Bana nere siz ne yapıyorsunuz abi orada bir şey?
Kalından kaldır. Kalından. Aynen.
Aynı, aynı oyunda mıyız biz?
Dur kökünden kaldıracağım tekrar.
Kökten kaldır.
Ya hayret bir şey artık ya. Tamam oğlum anladık penis lan penis anladık lan.
Kaldırıyorum.
Anladık oğlum.
Yok lan beceremedim.
Bir şey diyeceğim. Günah senin bu yirmi yedisini yapacağın şov böyle mi dönecek sabah akşam?
Yok abi yok.
Ben ölüyorum.
Asla.
Öldüm öldüm.
Ah be abi.
Tutuyordum.
Son nefesinde de penis şakası yaptın. Kafan rahat gitmişsin öyle
Ay, son, son
<laughs>
çocuk.
nefesini tutuyordun elinde. <laughs>